Evet, Nvidia'nın A M D'ye sana bir tokat atarım dediği yeni bir teknolojiye geldik arkadaşlar. İsmi Smooth Motion. Yani Nvidia A M D'nin A F M F teknolojisine rakip olarak yeni bir Smooth Motion teknolojisini çıkarttı ve bunun şu anda sadece R T X kırk ekran kartları için geçerli olduğu söyleniyor. Aynı zamanda en büyük kriterleri dört kata kadar F P S artışı. Beta aşamasındaki bu teknolojinin driver'ını bulmak gerçekten çok zordu. Bunun için yarım günümü harcadım diyebilirim ve driver'ı buldum ve testini şu anda beraber gerçekleştireceğiz. Smooth Motion'u şöyle bir izah edeyim. A M D'nin A F M F teknolojisinin karşısına geldiğini zaten söyledik ama bu yine bir F P S yükseltme teknolojisi. Ekran kartı oyunun ürettiği kareler arasına hatırlarsanız tahmini kareler ekliyordu ve F P S'imizi yükseltiyordu. Bu bize birazcık tanıdık geliyor. Nereden dersek D L S S, F S R ve Frame Generation'dan. Şimdi Smooth Motion'da benzer şeyi yapıyor ama yazılımsal olarak, donanımsal değil. Şu an Nvidia G P U kullanan herkes beş yüz yetmiş altı nokta seksen sekiz güncel sürümünü kullanıyorlar. Smooth Motion destekleyen sürüm ise beş yüz doksan nokta yirmi altı. Bunu kurmadan erişim sağlayamıyoruz. Yakında tüm kullanıcılara açılacak diye düşünüyorum. Smooth Motion nasıl aktif edilir? Bunun için önce Nvidia Profile Inspector'ı indirmemiz gerekiyor. Google'da ufak bir arama yaparak bulabiliriz. İndirip çalıştırdıktan sonra ise böyle bir arayüz bizleri karşılıyor. Birazcık böyle karışık gelebilir. İçerisinden bulmamız zor gibi görünüyor ama C T R L F yaparak Smooth Motion diye yazdığınız zaman ilgili kısma gelebiliyoruz. Geldikten sonra ise çift tıklayıp orada Enabled olarak aktif hale getirip sağ üstten ise Save dememiz yeterli olacak. Yani bundan sonra artık Smooth Motion teknolojisi bilgisayarımızda çalışmaya başlayacak. Şimdi oyun performanslarımıza geldiğimiz zaman dört K Ultra ayarlarda Assassin's Creed Shadows'ta hiçbir işe açık değilken saf kas gücünde kırk ortalama F P S alabiliyoruz. R T X dört bin seksen ekran kartı kullanıyorum ve bu şu anda değer olarak aslında kartın segmentinde düşük bir F P S ve oynaması keyifli değil. Yani dört K altmış F P S'in altını gördükten sonra çok tatmin edici sonuçlar alamıyoruz. Smooth Motion'u aktif hale getirdiğimde ise yüz yedi F P S'e çıkıyoruz. Arada tam altmış yedi F P S artışı var. Dikkat çeken birkaç tane bölümümüz var. Oraya vurgu yapmak isterim. Smooth Motion kapalıyken G P U güç tüketimimiz iki yüz yirmi beş ile iki yüz otuz beş arasında değişiklik gösteriyor. RAM kullanımına baktığımızda on yedi nokta altı gigabayt seviyelerindeyiz. Smooth Motion aktif olduktan sonra güç tüketimimiz yüz doksan beş watt civarlarına geliyor. RAM kullanımında ise bir gigabaytlık azalmanın olduğunu söylemek mümkün. Forza Horizon D L S S ve F S R teknolojilerine çok iyi cevap vermediğinden dolayı ben hep söylüyorum, yani bu oyunda saf kas gücünde ilerlemek lazım. Çok açmanızı tavsiye etmiyorum diye. Bütün oyun testlerimde söylemişimdir. Fakat Smooth Motion ile beraber gelişmeler olduğunu söylemek mümkün. Bu ayar kapalıyken dört K'da ortalama doksan beş doksan altı arası gidip geliyoruz. Yani maksimumda yüz birleri yüz ikileri falan gördük. Açtığımda ise ortalamada yüz elli F P S'e çıkıyoruz. Aradaki fark yüzde elli dört nokta altı. Söylendiği gibi bu oyunda iki kata kadar F P S artışı yakalayamasak da onun yarısını yakalamış olmak bile beta aşaması gibi bir sürücü için kenara tik attırabilir. RAM kullanımı ise hemen hemen aynı. Fakat G P U Power'da on üç ile on dört wattlık bir düşüş söz konusu. Şimdi mesela Smooth Motion'ı test ederken her oyunda F P S artışı bekliyoruz değil mi? Ama bu her oyun için şu anda geçerli değil. Cyberpunk'a giriş yaptığımızda Smooth Motion'ın iyi çalışmadığını fark ediyoruz. Oyunu bir açıyor, bir açmıyor. Kafasına göre. Bir giriş kısmında takılıyoruz. Bir tam oyuna gireceğim. Tak işte bir şeyler ters gitti deyip oyundan atıyor. Yani burada zannedersem yedi sekiz defa çökme raporu aldım. Sadece bir kere girdi ayar açıkken bir daha da asla giremedim. Orada zaten hemen kaydımı aldım çıktım. Şimdi oraya geleceğim. Bu teknoloji şu an beta aşamasında olduğundan dolayı çökmenin bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yakın zamanda belki düzelecektir. Bu da oyuna girip benchmark testini yapabildiğim nadir anlardan. Sonra zaten dediğim gibi bir daha giremedim. Performans metriklerini yorumlamaya başladığımızda dört K saf kas gücünde otuz iki ortalama ile başlayan oyun Smooth Motion açıldığı zaman elli iki ortalamaya yükseliyor. Arada tam yüzde otuz altı nokta beşlik bir performans artışı var. RAM kullanımlarımız benzer. G P U tüketiminde ise on beş wattlık bir fark mevcut. Hatırlarsanız Forza Horizon da aynı şekilde ilerliyordu. Yurt dışında şu anda Smooth Motion testi yapan kullanıcı sayısı epey az. Forumları falan araştırdım, işte video yapanlara falan baktım. Birkaç tane oyunda yapmışlar. O da en verimli oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Bunun bir tane sebebi var. Smooth Motion şu anda her oyunda iyi çalışmadığından dolayı beta sürücüsünde belli ki tam oturmayan yerler var. O yüzden Nvidia Driver'ı yayınlamıştı. Beta hesabı olanlar indirebiliyordu. Fakat şu anda orayı da kaldırmışlar. God of War Ragnarok örneğinde görüldüğü üzere hem F P S hem de güç tüketimlerimiz aynı. Sanki hiçbir şey işlememiş gibi, ancak RAM kullanımı nedense bayağı fark etmiş. F P S oyunlarına döndüğümüz zaman yine bir artış olmadığını söylemek mümkün olur. Hatta Smooth Motion ve A F M F gibi teknolojileri bu oyunlarda hiç açmamanızı tavsiye ederim. Günün sonunda ister istemez biraz input lag'da artışlarımız oluyor. Oyunun ortalama F P S performansına bakarsanız Smooth Motion kapalıyken bir tık daha iyiyiz. O yüzden bu teknoloji C S iki için şu anda geçerli değil ve kullanılmamalı. Güncelleme geldikten sonra tekrar bakarız. Şimdi önemli bir bölüme daha geldik arkadaşlar. Smooth Motion teknolojisi belli ki bize ortalamada kırk, maksimumlarda ise böyle yüz yirmi yüz otuzlarda bir F P S artışı getirecek gibi duruyor. Ama bunu hangi kartlar kullanabilecek? Bu meseleyi bir çözelim. Bu listede gördüğünüz tüm ekran kartları için Smooth Motion teknolojisi geçerli. Fakat şöyle bir detay daha var. R T X otuz serisine gelecek mi diyen arkadaşlarımı gördüm. Bunun cevabı maalesef hayır. R T X otuz serisine gelmiyor olmasının sebebi ise beş yüz doksan nokta yirmi altı isimli driver'a bir baktığımız zaman sadece R T X kırk ada mimarisindeki ekran kartları için listelenmiş. R T X üç bin altmışı kurdum mesela, taktım test sistemime. Driver'ı kurmaya çalıştım, hiçbir şekilde görüntü gelmedi. Yani driver'ı çalıştıramıyoruz. Hiç driversiz görüyor. Zaten paket sürücüsünün kaynak kodlarını incelediğiniz zaman Ampere mimarisi için geliştirildiği, yani Ora için desteklendiği vurgulanmış. Bu arada önemli bir not, Smooth Motion'ın doğru çalışması için Nvidia app'i açıp grafik sekmesinden ilgili bölümü oyuna göre seçmeniz gerekiyor.
Yani Spider-Man Remastered mi oynayacaksınız? Smooth Motion açmak istiyorsun. Sadece Inspector'dan değil, Nvidia App üzerinden de girip ayarlar kısmından Smooth Motion'ı on yapmanız lazım. Yani Inspector'da da çalışıyor da hani bazen çalışıyor bazen çalışmıyor gibi. Böyle tam oturmayan yerler var. O yüzden app'ten de ikisini aynı anda aktif etmenizi tavsiye ederim. Smooth Motion şu anda gördük ki bir gelecek vaat ediyor. Ancak F P S oyunları için geçerli değil. A Plus oyunlarda gördük ki dört K'da da olsa bin seksen p'de de olsa çok iyi artışlar verdiği oyunlar var. Ama optimizasyon gereken oyunlar da var tabii ki. En büyük performans artışını yüzde yüz altmış yedi ile Assassin's Creed Shadows'ta aldım. Orada böyle resmen ipten aldı, başka bir yere koydu. Aynı şekilde Forza Horizon'da da iyi artışlar olduğunu söylemek mümkün. Zaten D L S S'in olmadığı veya eski kaldığı oyunlarda açılmasını tavsiye ediyorum. Yoksa böyle yani bu teknoloji iyice çorba oldu. Her ay bir bakıyorum birisi bir fırlatma teknolojisi çıkartıyor. Yani bir F P S alıyor, oradan oraya fırlatıyor, öbürü oradan oraya fırlatıyor. O kadar fazla böyle çok şey çıkartıldı ki ister istemez insanlar da karıştırıyor. Haklısınız, haklıyız. Bunların aslında tek bir kalemde işlemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yok gir alta bas oradan onu aç, buraya gir buradan bunu aktif et. Yok program indir oradan onu aktif et. E ister istemez bunların doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama maalesef mecburen bu kare yükseltme teknolojilerini, yazılımlarını falan kullanmak durumunda kalıyoruz. En büyük fark ise bunu kimisi donanım içerisinde yapıyor, kimisi yazılımla beraber yapıyor. Lossless Scaling örneği. Bu yazılımı indirdiğiniz zaman F P S'imizi ciddi oranda arttırabiliyordu hatırlarsınız. Hatta isterseniz bir sonraki videoda Lossless Scaling ile Nvidia'nın yeni Smooth Motion teknolojisini karşılaştırma olarak bir bakabiliriz. Burada en büyük detay aslında input lag artıyor mu, azalıyor mu veya oyun içerisinde bize gözle çarpan bir gecikmeye sebebiyet veriyor mu? Bunları ölçebiliriz. O halde değerli arkadaşlar, videolu faydalı olduysa sizden bir ricam var. Videoyu beğenerek bana destek olmanız. Çünkü bunları yapmam, araştırmam epey bir vaktimi alıyor. Birazcık faydasını gördüyseniz like tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Biz kaçar.